Hem daimi hizmetinde olan bir arkadaşı Rüştü Efendi, daimi hizmetinde olan Rüştü Efendi 3 okkası 5 kuruşa satılan ufak balıklardan güzelce kızartılmış 3 tane getirmişti. Bunları üstadımıza yedirmek için ısrar etti. Hem Rüştü Efendi'nin hatırını kırmamak hem de balıkları sevdiği için yedi. O balık yüzünden 5 saat mütemadiyen sancı çekti. Şimdi talebesi Rüştü Efendi üstada Barla'da, Barla Gölü'nden tutulan balıklar var ya, onlardan satın alıp getiriyor üstada. Diyor ki üstadım, üstad biliyor ki karşılıksız almıyor. Ücretini diyor, üstad soruyor kaç liraya aldın diyor. Diyelim balığın kilosu kaç lira? 50 lira. Üstadım diyor 25 aldım diyor. Gerçek fiyatını demiyor. Niye? Bizden olsun üstad yani. Bakın. Diyor ki karşılığını verdiği halde o balıklardan yedi. 3 saat diyor mütemadiyen bu yedikten sonra sancı 3 saat devam etti. 3 saat sonra Rüştü Efendi'ye dedi. Dedi ki Hüsrev'den paramdan balığın fiyatını al, sancı devam ediyor. Bir yanlışlık var. Sen bu balığa tam parayı almadın benden. Bakın hani burada ne dedi? Diyor halkların ve hususan zenginlerin ve memurların hediyelerini almaya mezun değilim. Bazıları bana dokunuyor, belki dokunduruluyor, yedirilmiyor. Dediği halde balıkların fiyatını almadığı için 2 saat daha devam etti. O bu taraftan ısrar ediyor. Üstada bir iyiliğim dokunsun. Üstad bu taraftan karın sancısı çekiyor. Aman beni bu sancıdan kurtar diyor. 5 saat sürdü diyor. En nihayet aman parayı al, beni bu sancının verdiği ıstıraptan kurtar. Rüştü Efendi balığın fiyatını aldığı dakikada sancı birdenbire kesildi.